Şimdi bir futbolcuya altı buçuk milyon euro teklif geliyor. altı buçuk milyon euro.
İyi para.
Arada beş milyon euro net.
Fark var.
Kimse ya para için mara için onları herkes bir geçsin.
Dediğin doğru.
Tamam mı? on dokuz milyon euro para aldı Aboubakar. Suudi Arabistan. iki yıl için.
Beşiktaş da kazandı tabii.
Dünyalığını kazandı yani.
Abi torunlarına yetecek para kazandı.
Kamerun'da
Tamam
Zaten oyna,
yeter.
mı?
Evet.
oynadı şimdi Ronaldo geldiği için e,
Şimdi şimdi burada burada şunu tartışmamız.
Tamam, o yana bakalım.
Bir, bir, bir dakika bir dakika.
Tamam, onu anladık ama sen burada Beşiktaş'ın şampiyonluğuyla oynadı.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi burada
Neredeyse Beşiktaş şampiyonluğu Fenerbahçe Sivasspor'u yenseydi Fenerbahçe şampiyon oluyordu. Ya da Galatasaray iki gol daha atsaydı Galatasaray şampiyon oluyordu.
Galatasaray şampiyon. Evet.
Yani bir futbolcu Beşiktaş'ın kaderiyle oynadı.
şimdi tamam. Şimdi ben Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin bir, bir dakika ben daha bitirmedim.
Şimdi arkadaşlar şimdi Beşiktaş'ın kaderiyle oynayan futbolcuyu
Beşiktaş'ın kaderiyle oynayan futbolcuları tekrar alıyorsak
Bir dakika.
he, alıyorlar.
Ben şimdi Fenerbahçe'nin Aboubakar'ı çok istediğini biliyorum arkadaşlar.
yani kötü.
Evet, Fener de istiyor, doğru.
Tamam mı? Fenerbahçe'nin çok istediğini biliyorum.
Alamadım Fener o yüzden.
Şimdi Christoph Daum Beşiktaş'ta teknik direktör iken Sayın Aziz Yıldırım çıkmış demişti ki bu adam kokain kullanmış. Beşiktaş kokain kullanan adamı nasıl Türkiye'ye getirdi?
Doğrudur, katılıyorum. Evet, o sözler vardı.
Beşiktaş Christoph Daum'u bıraktığı an kapısında üç gün yatmıştır Aziz Yıldırım arkadaşlar.
Hayır.
Şimdi hayır değil.
Bir dakika, bir dakika.
En büyük hayali Aziz Yıldırım'ın en büyük hayali Christoph Daum'du ve getirdi ondan sonra.
Christoph Daum, bak bak haksızlık ediyorsun. Şimdi tamam ama
Yusuf'a
O deme
Christoph Daum
katılıyorum hocam.
arşivlerde var.
Yusuf doğru söylüyor burada.
Herkes bırakacak bu
o o
Heh.
işleri.
maddeyi bıraktı.
Basın haberlerini ben de dinlemiştim onu.
Aboubakar'ı bugün
Hayır hayır.
Bu beyaz
bu ithamlarla
Orada
kullanma,
suçlayan
yanlışım var.
uyuşturucu
Fenerbahçe Aboubakar
Yanlışım var, yanlış.
müptelası diye.
çıksın desin ki ben Fenerbahçe'ye geliyorum, öpüp başının üstüne koyma.
Sen Christoph Daum'un olayını getirip Aboubakar'la bir yapamazsın. Christoph Daum beş sene geçmiş, adam bırakmış artık.
Misal veriyorum. Alakası yok. Ne bırakmış?
Özcan hocam, o misal veriyor şimdi.
Adam bir kere kullanmış, sonra
Misal
Kırısı hocam
kullanmamış.
tabii Almanya'da
veriyorum.
Yani
akladılar.
Misal veriyorum.
sen kalkıyorsun
Almanya'da
Misal veriyorum.
ama sonra da adam
Almanya'da akladılar.
Hayır.
Tabii Almanya'da geldi Köln'ü çalıştırdı.
bırakmış. Bir insan suçunu kabul
Bir takım
Olsun.
etmişse
çalıştırdı.
Evet, çalıştı.
Tabii.
Tamam, ne, ne alakası var ama biz biz kucak açmışız.
Ama tamam da
ama sen Fenerbahçe olayını şey yapma.
Aziz Yıldırım eleştirdi mi? Hayır bak şimdi Aboubakar'ı da
O Beşiktaş
Abi
eleştiriliyor ama neden
dönemi farklı,
Almanlar
eleştiriliyor?
Fenerbahçe dönemi
Alman medyası da
Neden?
farklı.
dedi kokain kullandığını şeye inkar etmedi. Dedi o zaman kendisi de çıktı dedi tamam bıraktım dedi.
Evet. Ama bıraktım dedi.
Geldi Almanya
Ondan sonra
Ya A A Almanlar
takımları çalıştı. Bir ara
Fenerbahçe'ye geldi.
Alman tar ya Alman
Alman milli takımda düşünüyorlardı.
He.
taraftarlar şey dedi ya. Besser eine Nase voller Koks als Berti Vogts.
Evet.
Doğru mu?
Yani.
İşte milli takım için de düşünüyorlar
Evet.
Tamam mı?
dedim ya sana.
Yani şimdi burada
Ya zaten Bayern München lobisi olmasaydı Christoph Daum Alman milli takımın
Tabii. Aynen.
şimdi bakın
başındaydı.
Aynen.
arkadaşlar, şimdi neyse Aboubakar konusuna gelecek olursak ben yönetici olsaydım ben Aboubakar bak ben şuradan şu açıklamayı yapmışım.
Yani. O ayrı bir konu. Christoph'la alır mıydın sen?
İhtiyacı var Aboubakar'a Beşiktaş'ın şu anda.
Bir dakika bir dakika bir dakika bak.